Şu anda Cihan Balcı Turizm Bürosu'ndayız ve bugün büromuzu çok kıymetli kardeşim, dostum Semih Karahan şereflendirdi. Hoş geldi, sefalar getirdi.
Hoş bulduk, sefalar bulduk. Sağ olun hocam.
Geçen Kafkas oyunuyla tanıdık sizi.
Allah razı olsun.
Memleket Kafkas?
Evet. Dedelerim oradan gelme ama ben Kayseri Pınarbaşılıyım. Ama genlerde Kafkaslık var.
Kayseri Pınar. Güzel oynadı.
Allah razı olsun.
İyi takip edildi.
Evet. İnşallah da darısı şeye, Balkanlara.
Balkanlarda. Evet, Balkanlara Semih Karahan ve eşi Dilek kardeşim geliyor. Şimdi yarışmacı olmayı kabul etti.
Allah razı olsun.
5 soru.
Bakalım.
<laughs> Bakalım kaç doğru cevap çıkacak.
<laughs> Bilebileceğiz mi?
1. Sureler var. 114 sure.
Evet hocam.
Bu surelerden bir tanesine surelerin efendisi deriz. Hangi suredir?
Bakara suresi.
Bakara suresi 1'de 1. İkinci soru. Hacı Bayram Veli Hazretlerinin hocası kimdir?
Somuncu Baba'dır.
Somuncu Baba nerelidir?
Somuncu Baba da Darendelidir.
Sizin oralı, Kayserili.
Öyle mi?
Ya.
Ama Darende'de.
Darende'de türbesi vardır.
Evet, türbesi Darende'de ama ben Pınarbaşı'lı olduğunu bilmiyordum.
Eyvallah. Kayserili. Güzel, 2'de 2. Üçüncü soru.
Evet.
Nemçe ve Acem deyince hangi ülkeler akla gelir?
Hı.
Nemçe hangi ülkedir? Acem hangi ülkedir?
Avusturya ve İran.
Avusturya ve İran. Nemçe, Avusturya, İran, Acem. Peki, saat kullanıyor musunuz bilmiyorum.
Kullanıyor. Saati de orada şey ettik.
<laughs>
Pasaportta giderken, şeyde giderken düştü. Hala bulamadık.
Kars'tırında mı?
Kars turunda.
<laughs> Saatçilerin piri hangi peygamberdir?
<laughs> Saatçilerin bilgisi Yusuf Aleyhisselam olarak biliyor.
Yusuf Aleyhisselam'dır. Yusuf'u medreseye de saati adeta icat etmiştir.
Kuyu, evet. Kuyuya düşen ve şeyde Mısır'da sultan olan.
Ya Yusuf Aleyhisselam salatu vesselam olsun.
Aleykümselam.
Peki son soru. Bilirseniz kitap var Semih kardeşim.
Evet. İnşallah.
325 yılında Hristiyanlığın ilk konsülünün toplandığı ilçemiz hangisidir diye sorsam.
İznik'ti.
İznik. Bravo.
Üçlü tahdis uygulaması da orada başladı değil mi hocam?
Eyvallah. Teslis.
Teslis uygulaması, Baba Ruhsal Kudüs uygulaması.
Eyvallah. Üçlü. Baba ruh kutsal.
Ruh ve Kutsal Kuluş.
Baba oğul kutsal ruh.
Yani orada işte ne kadar dejenere olduğu ortaya çıkıyor.
325. Ya kesinlikle tahrif edildi.
Değil mi? Yani bir Allah'ın ya da Tanrı'nın oğlu olabilir mi?
Ya.
Böyle bir mantık var mı?
Ya.
O yüzden Müslümanız iyi ki.
Çok şükür. Allah'a şükürler olsun.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun. Size de.
Acizane kitabımızı hediye edeceğiz.
<laughs> İnşallah.
Kimlere selam olsun?
Bütün turdaki Cihan Balcı turunda olan insanlara, özellikle Necat abiyle Ömer abiye <laughs> selamlar.
Aleykümselam. Bizden de selam olsun. Necat abi, Ömer'im, Ömer Faruk.
Aleykümselam Necat abi. <laughs> Eşime selamlar.
Çok teşekkürler. Dilek abla.
Görüşürüz. <laughs> Olmazsa olmaz.
<laughs> Olmazsa olmaz yani. Eyvallah.
<laughs> Allah razı Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim sana.
Sağ olun hocam.
Eksik olma.
Sağ olun. Teşekkürler.